Bugün benim oğlumun doğum günü ve oğluma buradan sadece şunları söylemek istiyorum. Hayatı sadece bu şiir gibi yaşa. Doğum günün kutlu olsun oğlum. Evlat, evlat, güzel mi hatırlanmak istiyorsun? O zaman adil ol. Kılıç kadar keskin ama zalim olma. Mazlum senin yanında daha bilsin. Gerekirse göğsünü siper et namerdin kurşununa. Ama sözünü, mertliğini, erliğini asla yerlerde çiğnetme. Bu yolda karşına mert de çıkacaktır, namert de. Dosta, yar da, yoldaş da ve hatta dost postuna bürünmüş çakal da. Ama en çok canını dosttan, yardan ve yakınından aldığın yara acıtacaktır seni. Unutma. Evlat, bir kalbimi mi fethedeceksin? Ser yolunda bütün yüreğini ver ona. Kalbinin en güzel yerini, sevgini ama asla severmiş gibi yapma. Sevgiye, aşka asla burun kıvırma. Çünkü sevgi çölde açmış bir güldür. Dikeni battı diye gülü sakın soldurma. Sevgi emektir, sevgi fedakarlıktır, sevgi beklemektir. Zira ne ekersen onu biçersin. Eğer bir gün kaybedeceksen cesurca doğrularınla kaybet. Bir korkak gibi asla yalanlarla asla kaybetme.